Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile, yani tam iki hafta veya üç hafta sonra FIFA Mobile videosu arkadaşlar geldi. Şimdi arkadaşlar bu oyuna girsin, hemen tekrardan sizi yani tekrardan durdurup açayım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlara geleyim. Şu anda bakalım, hemen bir bug'da kaldı herhalde. Arkadaşlar bu video on beş like gelirse devamı gelecek. Gelmezse de canınız sağ olsun. İşte Alperen. Gördüğünüz gibi Alperen. Alperen kardeşimle birlikte videolar gelecek ama şimdi değil. İşte gördüğünüz gibi seksen dokuz gen Türkiye kadrosu. Gördüğünüz gibi seksen yedili Kahveci. Sonra Barnes var. Şimdi arkadaşlar hemen e, bir iki üç iki maç atalım. iki maç. iki maç kaç dakika yapıyor rahat? Bir altı ise on iki dakika yapıyor. E, bir maç altı dakika. altı altı on iki oluyor. Evet. iki maç yapacağız. O zaman kaç oluyor? on iki. Tam on iki dakika arkadaşlar oluyor. Bir buçuk dakika şu anda. on üç on dört dakikalık bir video olacak. Şimdi ben gireyim arkadaşlar. Tekrardan video başlasın. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, takımımız şey, rakibimiz seksen üç iken e, benim kimyam yüz yirmi, onun kimyası seksen üç. Yani benim paslaşmam daha iyi. Gördüğünüz gibi şu anda Burak Yılmaz. Burak Yılmaz'ın pası Cenk Tosun. Cenk Tosun'un pası. Ee, şöyle arkadaşlar Cengiz Ünder. Şöyle Beckham'dan e, şuraya bir pas versek desem veremedik maalesef. Aa, biz karşı atak oynuyoruz ya, niye ben şey yaptım. Şöyle arkadaşlar şuradan bir
King and will not be.
gol değil ya, direğe bak. Gördünüz mü?
I am the king and will not be.
Bu gol. Uf, birinci golümü attım.
I am the I am I am the king and king king and will not.
Cenk Tosun atıyor. Cenk Tosun uzaklardan bir şut, gol. Mükemmel bir gol. Cenk Tosun. Bu girmez, bu girmez. Yılmaz'ın pası. Cenk Tosun'un pas, pas at. Niye Cenk Tosun pas atıyorsun? Bazen arkadaşlar kendisi pas atabiliyor. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Vur Cenk Tosun. Gol. Cenk Tosun üç gol. Burak Yılmaz dördüncü gol attı.
Bu arada arkadaşlar e, kanalımı takip edip abone olmayı unutmayın. Aa, Holland. Holland. Adamsın. E, şimdi serbest Hakan Çalhanoğlu aldı topu. Çalhanoğlu. Çalhanoğlu'nun vuruşu uzaklardan. Cenk Tosun. La Cenk, Cenk güzel atıyor ama bence. üç iki gole attı. iki gol de herhalde Burak Yılmaz attı gibi geliyor bana. Şimdi arkadaşlar böyle böyle kaç tane, en fazla beş tane yaparım böyle böyle arkadaşlar. Karşı atak oynadığım için e, bin jeton verdi. Böyle oynayalım. Hem e, taraftarım artar hem de sizlerle oynamış olurum. Çoğu iki üç haftadır atmıyorum video. Arkadaşlar video stokluyorum, yemin ederim. Bugünden itibaren video stoklamaya başlıyorum arkadaşlar. Eğer on like on beş like gelirse devamı da gelecek. Gördüğünüz gibi şu anda seksen sekiz gen, ben ondan bir gen üstünüm. yüz on üç kimya, ben yüz yirmi kimya. Ben biraz daha iyiyim. Ama artık e, iyi olmasına bakmıyor arkadaşlar. Şeye bakıyor. Nasıl oynadığınıza. Şöyle bir pas, bir pas daha gol. Mesela adamın kalecisi puf. Alamıyor. Şimdi birazcık siyah ekran verip veriyor. Ben anlamadım. FIFA'da sıkıntı var herhalde veya telefonda diyeceğim. Telefonda da sıkıntı yok. Şimdi şuradan bir ara pası geçer mi? Geçti. Hakan. Hakan niye vuruyorsun? Olmuyor. Serbest vuruş. Şuradan bir çekelim bakalım. Oy gol. Şu an dönüyor. Top dönüyor ama arka planda şu anda oynuyorum gözüküyor. Bağlantı zaman aşımı e, E A sporcu bağlantı koptu kesin internet bağlamasına sahip olunuz. Sonra tekrar deneyin. E, attı bizi. Yapacak bir şey yok. Attı. Şimdi bir de onu oynamasını bekleyeceğim. Bitirmesini. Şu sesi açalım. Ama dur kısalım sesi. Heh. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi attı da. Bu tekrardan gelsin, ben o zaman gireyim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi teke tek maç girdim arkadaşlar. Teke tek girdim. O seksen yedilik gen yetmiş sekiz şeyi kimyası. Şu an biraz daha ben iyiyim. Yenebilirim herhalde inşallah. Bakacağız. Şu anda top bende başladı.
Cengiz Ünder. Türkiye kadrosuyla oynuyorum arkadaşlar. Şöyle sol kanada. Sol kanattan içeriye, içeriden buraya bu, lan ya. Geçer zannettim. Geçmedi. Aha. Holland aldı. Holland gol atacak. Holland. Holland gol attı arkadaşlar. Baksanıza Holland. Holland'ın vuruşu gol. dokuzuncu dakikada attı. Cenk Tosun'un pas verdi Yılmaz. Ozan Kabak. Demiral. Melih Demiral. Hayır hayır hayır. Ondan gitti güzel. Gitti gitti. Hocam çıktı. Arkadaşlar e, eğer unutmazsam kamera kaydını orada ağırlatıp yapacağım. Hemen pasımızı atalım. E, bir anda kapanabilir arkadaşlar. O yüzden sıkıntı olabilir. Lan ya. Maç böyle devam eder. Şu anda ilerliyoruz. Büyük ihtimal şey olur. bir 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 olur veya bir sıfır yenir, yeniliriz. Veya iki sıfır yeniriz. iki bir yeneriz. Pas verin oğlum, ne oldu size? Hadi oğlum. Allah Allah. Her Alperen'i yeniyordum. Ama o da e, yetmiş üçgen yapıyordu falan. Kaleci falan fazla koymuyordu. Ben de aynı kaleciyi kullanıyorduk. Aynı kaleci dedim, aynı gende kaleci. Tamam, onu tutarız da. E, bu arada arkadaşlar e, kalede e, ne vardı? Kalede kim vardı? Cüneyt, Cüneyt değil. Bir şey çakırdı, neydi ya? Pası yanlış attık. Mbappe'nin ayağına geliyor top. Kay kay kay. Uy, Mbappe ikinci golünü atıyor. Oğlum biz ne gol atamıyoruz lan? Güzel diyelim. Güzel oynadı. Şimdi Cenk Tosun direkt buradan yardıracağım. Yılmaz geriye atma. Buradan sol kanada Önder. Yılmaz. Yılmaz'ın solu. Şöyle pas Yılmaz'a. İşte geliyor ama fol yaparak. Şuraya bir orta. Bir orta Tosun'un ayağına gider mi? Gitmedi. Tosun'a gitseydi kesin binde bin goldü. Ha, offside. Ha, ilk yarı bitmiş. Çağlar Söyüncü. İşte Haaland birinci golünü atıyor. İkinci yarıdayız şu anda. Alttan tekrardan diyorum, alttan kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi tekrardan çok seviyorum arkadaşlar. Şöyle <clears throat> al lan pası.
Hayır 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 hayır. Bunlar o hocam ağzıma tükürdüler orada. Ben foul yapamıyorum. Çünkü otomatiğe malum ne yapıyorsam. Tamam. Beckham. Beckham'dan Cenk Tosun. Cenk Tosun'dan Cengiz Ünder. Cengiz Ünder'den. Lan nereye ortaya açıyorsun ya? Alırız hadi oğlum alırız. Şu Hollanda topu bırakmayak da. Dediğim kesin gol çünkü o aradan girdi bak. Bak uy. Uy adamsın lan. Hayır hayır hayır. Lan oğlum iki metreden gol tutuyorsun. Şuradan golü tutamıyorsun ya. Maalesef golünü attı adam. Sesi kıstım. Açsam açma, açmayacağım. Çünkü siz benim sesimi daha net duyun diye. Ya iki saat Çağlar Söyüncü bir zıplayıp tutamadın ya. üç sıfır bu arada yeniliyoruz. Ne oldu? Takıma nazar değdi ya. Hayır hayır pas pas. Lan biz niye pas veremiyoruz ya? Arkadaşlar bu arada daha çok Minecraft serisine gelmesini istiyorsanız alttan kanalıma abone olarak atmayı unutmayın. Herhalde bu maç bitecek böyle. Demiral sen yaparsın. Ya at hadi. Atacaktın atsaydın işte. Şimdi sol kanattan ilerliyor. Mbappe'den ayağını alıyor. Demiral. Pasımızı veriyoruz Cengiz Ünder. Cengiz Ünder'in pası Çalhanoğlu. Hakan. Hakan pası tutamıyor. Burak Yılmaz koşuyor ama alamıyor. Beckham. Beckham da alamıyor. Ee, Ozan Kabak, Kah- İrfan Kahveci, Beckham. Burak Yılmaz. Cengiz Ünder. Hocam yaptığınız vallahi ayıp. Cenk Tosun orada. Taç. seksen birinci dakikada Cengiz Ünder pası Burak Yılmaz. Hakan Çalhanoğlu. La bir, bir durun da Burak ya. Vuramıyorum çünkü Ozan Kabak. Ozan Kabak'ın pası geçmiyor. Holland. Koş Demir. Mbappe. Mbappe'nin vuruşu direkten çıkıyor. Çağlar Söyüncü. Çalhanoğlu. Çalhanoğlu, İrfan Kahveci, Cenk Tosun. Cenk Tosun'dan top geçmiyor. İrfan Kahveci topu ayağına alıyor. Maç bitiyor arkadaşlar. E, üç sıfır yenildik. E, sıkıntı yok. İnşallah daha geliştiğimde, daha güzel olduğunda daha çok videolar gelecek. üç sıfır yenildik. Aslında sıkıntı yok. Bir daha bir dahaki videoda yüzde yüz yeneceğim arkadaşlar. Hepinizi tekrardan çok seviyorum. Bay bay. Alttan kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi tekrardan çok seviyorum. Bye. Bye.